Merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Bugünkü konumuz gereklilik, zorunluluk. Evet, gereklilik ve zorunluluk konumuzda ma, lazım, gerek, ma zorunda olmak, maya mecbur olmak e, kalıplarını öğreneceğiz bugün. Başlayalım. Evet, önce soruları inceleyelim. Ne yapmalıyım? Ne yapmam lazım? Ne yapmam gerek? Ne yapmam gerekiyor? Bunu yapmak zorunda mıyım? Bunu yapmaya mecbur muyum? Daha önce bunu öğrendik. Hatırlayalım. Gereklilik kipini öğrendik daha önce. Ne yapmalıyım? Ders çalışmalıyım, kitap okumalıyım, ödevlerimi yapmalıyım. Şimdi lazım ve gerek, gerekiyor, zorunda, mecbur kelimelerinin anlamları ne? Bu sorular bize ne ifade ediyor? Bunları birlikte öğreneceğiz bu ders. Başlayalım. Evet. Şimdi yapımızı öğrenelim, inceleyelim. Gereklilik. Nasıl yapıyoruz? Fiil, fiilin ardından ma ve iyelik ekleri, ardından lazım veya veya gerek sözcüğü. Lazım ve gerek aynı anlamı ifade ediyor. Bakalım, fiilimiz çalışmak. Çalış, ma, me, isim fiil eki, me, iyelik eki, lazım, gerek. Yani ne demek istiyorum? Çalışmam lazım. Kimin? Benim. Benim çalışmam lazım. Öğrenmek fiilini yapalım. Öğrenmen lazım. Kimin? Senin öğrenmen lazım. Gitmek fiili. Onun gitmesi lazım. Onun gitmesi gerek. Aynı. Yapmak fiili. Bizim yapmamız lazım. Bizim yapmamız gerek. Bunlar aynı şekilde inceleyebiliriz. Konuşmak, anlamak fiillerinde. Devam edelim. Şimdi bakalım. Birkaç cümlemiz var. Bu cümleleri inceleyelim. Sağlıklı yaşamak için sigarayı bırakmalısın. Sağlıklı yaşamak için sigarayı bırakman lazım. Sağlıklı yaşamak için sigarayı bırakman gerek. Sağlıklı yaşamak için sigarayı bırakman gerekiyor. Bunlar arasında sizce bir anlam farkı var mı? Hep beraber inceleyelim tekrar. Bırakmalısın. Daha önce öğrendiğimiz gereklilik. Sen sigarayı bırakman gerekiyor, bırakmalısın. Bırakman lazım.
Bırakman gerek. Bakın lazım ve gerek aynı anlamı ifade ediyor. Ve yor ekiyle birlikte kullanabiliyoruz gerek fiilini. Gerekiyor. Yani ne demek istiyoruz burada? Burada dört tane cümle var ama anlam olarak bunlar birbirinden farklı değil. Hepsi aynı anlamı ifade ediyor. Sigarayı bırakmalısın, bırakman lazım, bırakman gerek, bırakman gerekiyor. Bunlar bir gereklilik anlamı ifade ediyor ve hepsi aynı. Gerek fiilini zaman ekleriyle birlikte kullanabiliriz. Biraz önce hatırlayalım. Bakın, sigarayı bırakman gerekiyor. Hangi zamanla beraber kullandım? Şimdiki zaman. İnceleyelim, başka hangi zamanlarla birlikte kullanıyoruz? Bugün saat on birde dişçiye gitmem gerekiyor. Dişçide bir randevum var. Saat on birde gitmem gerekiyor. Şimdiki zaman. Mezun olmak için çok çalışması gerekti. Bakın, geçmiş zamanla birlikte kullandık. Mezun olmak için çok çalışması kimin çalışması? Onun çok çalışması. Yani ma ve iyelik eki. Onlar çok yoğun, hafta sonu işe gitmeleri gerekecek. Hangi zaman kullandık? Acak, ecek. Yani gerekmek fiilini farklı zamanlarla kullanabiliriz. Başka geniş zaman gerekir veya mişli geçmiş zaman, duyulan, öğrenilen geçmiş zaman gerekmiş, o şekilde de kullanabiliriz. Evet, hastalık durumunda birkaç tane sorumuz var burada. Bu sorular aynı anlamda ama cevap verirken nasıl cevap veriyoruz? Hep birlikte bakalım. Ne yapmalıyım hastalık durumunda? Kim? Ben. Ben ne yapmalıyım? Hastaneye gitmeliyim. Gereklilik, daha önce öğrendik bunu. Hastaneye gitmeliyim. Ne yapman lazım? Kim? Senin ne yapman lazım? Senin hastaneye gitmen lazım. Senin gitmen lazım. Ne yapması gerek? Kimin? Onun ne yapması gerek? Onun hastaneye gitmesi gerek. Ne yapmamız gerekiyor? Kimin? Bizim. Bizim hastaneye gitmemiz Bakın burada zaman eki var. Gerekiyor. Evet. Sorularımız bu şekilde. Lazım, gerek, gerekiyor, malı meli kalıbıyla, yapısıyla oluyor ama cevapları verirken onlara uygun cevaplar veriyoruz. Şimdi de zorunluluk. Gerekliliği öğrendik. Zorunluluk. Zorunda olmak. Nasıl yapıyoruz? Fiil. Fiilimize mak, mek eki geliyor. Ve zorunda sözcüğü, ardından kişi eki. İnceleyelim birinci fiilimizi. Çalışmak zorundayım. Ben çalışmak zorundayım. Bakın burada kişi eki var. Burada da mak yapısı var fiilin yanında. Öğrenmek zorundasın. Sen öğrenmek zorundasın. O gitmek zorunda. Kişi ekimiz yok burada. O gitmek zorunda. Yapmak zorundayız. Biz yapmak zorundayız. Konuşmak zorundasınız siz. Anlatmak zorundalar. Şimdi de mecbur sözcüğü. Fiil artı ma, me ve a, maya, meye şeklinde değişiyor. Mecbur sözcüğü ve kişi eki ile yapıyoruz. Çalışmaya mecburum. Ben çalışmaya mecburum. Yani ne demek istiyorum? Ben çalışmak zorundayım. Çalışmaya mecburum. Başka bir alternatifim, şansım yok. Öğrenmeye mecbursun. Sen öğrenmek zorundasın. Öğrenmeye mecbursun. Gitmeye mecbur. Yapmaya mecburuz. Konuşmaya mecbursunuz. Anlatmaya mecburlar. Bu şekilde. Şimdi hem zorunda kalıbını öğrendik hem de mecbur kalıbını öğrendik. Bakalım faturayı ödemek zorunda. Kim? O. Faturayı ödemeye mecbur. Kim? O. Yani bunların ikisi de aslında aynı anlamda. Birinde mak zorunda kullanıyoruz. Birinde meye mecbur yapısını kullanıyoruz. Şimdi bunları tamamlayalım. Zorundayım. Kim? Ben. Ve zorunda sözcüğünü kullandığım için buraya hangi ek gelecek? Ben çalışmak zorundayım. Yani mak ve zorunda birlikte kullandım. Çalış, mecburum. Mecbur sözcüğü olduğu zaman çalışmaya. Ben çalışmaya mecburum. Ben çalışmak zorundayım. Zorundasın. Kim? Sen. Gitmek zorundasın. Gitmeye Mecbursun. Yani tekrar edelim. Zorunda mak ile beraber kullanıyoruz. Mecbur maya ile, maya eki ile birlikte kullanıyoruz. Devam edelim. Şimdi soru, olumlu ve olumsuz biçimlerini görelim. Toplantıya katılmak zorunda mıyız? Evet, soru biçimi. Biz toplantıya katılmak zorunda mıyız? Toplantıya katılmak zorundayız. Evet, toplantıya katılmak zorundayız. Bu da olumlu biçimi. Toplantıya katılmak zorunda değiliz. Bakın bu da olumsuz biçimi. Nasıl yaptım olumsuz biçimini? Değil. Zorunda değilim, zorunda değilsin, zorunda değiliz. Değil. Olumsuzluk ekiyle yaptık. Zorunda veya mecbur ile tamamlayalım. Zorunda ve mecbur sözcüklerinin yapılarının nasıl kullanıldığını öğrendik. Şimdi örnekleri yapalım. bir. Çocuklarımı düşünmek. Bakın burada makmek var. Makmek ekini ne ile birlikte kullanıyordum? Zorunda ile beraber. Çocuklarımı düşünmek zorundayım. Ben çocuklarımı düşünmek zorundayım. Sen gitmek nasıl yapacağım? Soru. Soru biçimi. Makmek var. Makmek zorunda ile beraber kullanıyorum. Sen gitmek zorunda mısın? Biz yaşamak için çalışmaya. Bakın artık burada fiil var. Makmek, makmek iki değil, maya var. Biz yaşamak için çalışmaya mecburuz. Mecbur sözcüğünü kullanıyorum. Mecburuz. Biz mecburuz. Tatilimiz bitti. Ülkemize dönmek. Bakın yine makmek var. Dönmek zorunda. Kim? Tatilimiz bitti. Ülkemize dönmek zorundayız. Biz ülkemize dönmek zorundayız. Sana her şeyi anlatmaya. Bakın yine bu ekimiz var. Sana her şeyi anlatmaya ve olumsuz yapacağız. Nasıl yapacağız? Olumsuz olduğu zaman anlatmaya mecbur değilim. Evet. Sana her şeyi anlatmaya mecbur değilim. Bu şekilde tamamladık. Devam edelim. Hangisi doğru? Şimdi bir etkinliğimiz var. Önce görselimize bakalım. Ne var?
Küçük tatlı bir çocuk var. Yanında bir köpek var. Üstü başı nasıl? Bakın birlikte oynamışlar. Çamurlu, kirli, pis değil mi? Şimdi bununla ilgili bazı cümlelerimiz var. Bunlardan hangisi doğru? Biraz önce öğrendik. Mak nasıl kullanıyoruz? Mak zorunda. M'ye mecbur. Yanlışsa yanlışı düzeltelim. Çocuk kıyafetlerini değiştirmeli. Değiştirmeli mi? Bakıyoruz çocuğun üzerindeki kıyafetler kirli. Evet, çocuk kıyafetlerini değiştirmeli. Malı meli daha önce öğrendik. İkinci cümlemizden devam edelim. Onun kıyafetini değiştirmeye gerek. Sizce bu cümlemiz doğru mu? İnceleyelim tekrar. Onun kıyafetini değiştirmeye gerek. Bu cümle doğru değil. Neden? Çünkü onun kıyafetini değiştir, fiilimiz değiştirmek. Ama bu aldığı ek yanlış. Hangi ek alacak? Onun kıyafetini değiştirmesi gerek. Bu şekilde doğru olacak. Bu cümlemiz doğruydu. Bu cümlemizi düzelttik. O banyo yapmaya zorunda. Peki bu cümlemiz doğru mu? Bakıyoruz. O banyo yapmaya zorunda. Sizce doğru mu? Hayır, doğru değil. Neden? Çünkü zorunda sözcüğünü, yapısını nasıl kullanıyoruz? Mak zorunda. Yani o banyo yapmaya değil, o banyo yapmak zorunda şeklinde doğru. Duş alması lazım. Duş almak ne demek? Banyo etmek aynı. Duş alması lazım. Onun duş alması lazım. Lazım, ma, me ve ki iyelik ekiyle beraber kullanıyoruz. Bu cümlemiz doğru. Çocuk duş alması mecbur değil. Bu cümlemiz doğru mu? İnceleyelim. Mecbur nasıl kullanıyoruz? Maya mecbur. Yani bu cümlemiz çocuk duş alması mecbur değil. Doğru değil. Hatalı. Nasıl düzelteceğiz? Peki düzeltelim. Çocuk duş alması mecbur değil. Fiilimiz ne? Almak. Çocuk duş almaya mecbur değil. Bu şekilde düzeltebiliriz. Çocuk duş almaya mecbur değil. Evet, bu etkinliğimizi de tamamladık. Dersimiz burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.